Günaydın.
Günaydın.
Öne gelsene ya, laflarız biraz. Ne haber? Nereye böyle?
İyidir. Bir görüşmeye gidiyorum.
Ne görüşmesi, iş mi?
Hı hı, evet.
Hı. Anlaşıldı. Dolmuşu kullananın ben olduğumu görsen binmeyecektin herhalde.
Yo.
Ya Bahar, neden böyle davranıyorsun? Yani yabancı gibisin. İstemeden sana bir şey mi yaptım?
Yok bir şey. Ya yorgunum biraz. Dün bütün gece çalıştım. Ondandır herhalde.
Peki sen öyle diyorsan. Arkada boş yer var bayan. Buyurun oturun. Kemal de uğramadı. İşten güçten herhalde. Sen biliyor musun?
Yo, nereden bileyim?
Şuradan bir kişi alır mısın?
Ya bir kişi üstü. Yani ne bileyim, siz de görüşüyorsunuz ya, belki bilirsin diye.
Berat, bilmiyorum. Yani görüşmüyoruz biz. Hem niye görüşelim ki? Arkadaş değiliz, bir şey değiliz.
Ama siz
Berat, ineyim ben burada.
daha gelmedik.
Olsun, ineyim. Yürümek istiyorum biraz.
Peki.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Ders mi çalışıyordun?
Evet anne.
Aferin, çalış çalış. Ablan aradı mı?
Aramadı ya.
İyiyim diyor ama ben biliyorum çocuğumu. Çok üzdü o Kemal denen çocuk, çok. Ay ya Yıldız Hanımsa ben yarın temizliğe gidecektim ona. Kader sen baksana. Yıldız Hanımsa da şeyde. Ay ne desek?
Anne tamam, ben arayacağım şimdi. Alo?
Ay, iyi günler. Ben Sevgi Hanım'la görüşecektim.
Ha, kim arıyordu acaba?
Yıldız.
Ha, Yıldız Hanım. Annem telefona gelemeyecek durumda. Yani hasta. Odasında uzanıyordu da.
Ay geçmiş olsun. Nesi var?
Soğuk algınlığı. Ama fena kapmış. Anlayacağınız kalkamayacak durumda. Bir notunuz varsa ben ileteyim.
Yok. Ben yine ararım. Tekrar geçmiş olsun. İyi günler.
Size de, size de. Bak gördün mü, hallettim işte.
Yalan söyledik kadına da ne kadar ayıp oldu.
Ay anne neden öyle düşünüyorsun? Hem benim rahatsız değil mi? Doğru.
Çok da iyi bir kadındı. Gidemem ki artık.
Ya hepsi o Kemal yüzünden. Ablamı üzdü, seni işinden etti. Her şey onun yüzünden ya.
Neyse ben yemeğimi koyayım.
Bahar, iyi misin?
Hı hı. İyiyim. Sağ ol, yok bir şeyim.
Derste de iyi görünmüyordun. Emin misin?
Kerem, gerçekten iyiyim. Sağ ol.
Gel, istersen biraz konuşalım.
Yok. Benim eve gitmem lazım. Görüşürüz.
Ben bırakayım seni.
Kerem sen zahmet etme şimdi. Ben giderim.
Ne zahmeti be kızım. Sen az mı toparladın beni? Bir eve bırakmışım çok mu? Yürü hadi yürü.
İyi. Tamam o zaman.
Arabam şu arka bahçede. Anlat bakalım kim bu?
Kim kim?
Kızım aşıksın belli. Onu anladık. Ama kime? Tanıyor muyuz bu şanslı adamı?